Evet, çaylar olmuş kara borsa. Buyurun.
Kardeş bir çay ver oradan.
Hemen abim.
Abi bir çay ver abi.
Evet, çay olmuş kara borsa. Buyurun çaya gel. Semaver çayına. Burada yasaklardan dolayı iş yerlerimiz kapalı olduğundan dolayı biz de kendimize göre semaver dışarıya atıp sosyal mesafeyi koruyarak malum Erzurum soğuk olduğu için Erzurum insanlara çay satıyoruz. Talep oluyor. İyi yani. İyi kötü çok şükür bir evimize ekmek götürüyoruz. Paket servis al götür. Oturma yok zaten, içeri girme de yok. Yoldan geçen insanlar çay istiyor, biz de veriyoruz burada.
Yani Erzurum soğuk bir memleket olduğu için bazı arkadaşlarımız, eşlerimiz, dostlarımız yani Erzurum insanları dışarıda gezdikleri için biz de ondan dolayı böyle bir şey yaptık. Yani semaverlerimizi dışarıya attık. Tek kullanımlık pet bardaklarımızdan hizmet vermeye başladık. Alan arkadaşlarımız, Erzurum insanları da içiyorlar yani. Hijyenik bir şekilde çalışmaya çalışıyoruz. Yani maske, sosyal mesafe, temizliğe dikkat ediyoruz ve ricamız olsun Erzurum insanından da yani bu Türkiye'ye bir ricamız olsun. Bitmesi için bizler de elimizden gelen gayreti gösterelim. Sosyal mesafe kurallarına uyalım, maskemizi takalım. Çünkü pandemi sürecinde yani esnaf da olsun, büyük esnaflar da olsun. Bugün hepimiz yani sadece biz kahveci olarak değil. Yani bugün telefoncusu da, paket servisçisi de, diğer arkadaşlarımız da, giyimcisi de yani hepsi şu an bir sıkıntılı bir durumda zaten.
Apo nereye geliyor?
Usta birer tane çay ver.
Apo birer tane çay ver. Yok patronu çağırayım. Dur abi geliyorum ben parayı.
Pandemiden dolayı kahveler kapanınca biz de böyle bir yöntem bulduk. Vatandaşa hizmet ediyoruz burada. Yapacak bir şey yok. İkinci bir emre kadar böyle.
Bizim memleket soğuk bir memleket.
İhtiyaç mesela.
Yani bu çok adamlar oturamıyor dışarıda, işleri vardır. Bu Bizim bu civarın insanları da canlı hayvanla uğraşıyor.
soğuktur.
Ayakta alışveriş yapıyorlar, ticaret yapıyorlar. Mutlaka onların da çaya ihtiyacı oluyor. Oturma ama oturma yok. Mecbur da ayakta bir çay veriyorlar ya. Adam günde yani 50 tane de çay içse diyor ki, dağılsa diyor ki ben gene bugün 50 tane çay sattım diyor.